Merhaba arkadaşlar, taksiden bir yayınla tekrar karşınızdayım. Aslında iftar öncesi böyle birkaç saat Uber yapayım diye çıktım. Ama daha iftara 2 saatten fazla var, 2,5 saat falan var. Dolayısıyla iftar zamanı çok yoğun oluyor. Taksi talepleri çok fazla oluyor. Hem akşam üzerine denk gelmesi 5-6 gibi olması itibariyle hem de bulunduğum şehirde çok Müslüman var. Müslümanlardan dolayı da ciddi bir iftar hareketliliği oluyor ve tam iftar saatlerinde yoğun talep oluyor. Ama ben çalışmak yerine eve dönmeyi, iftar yapmayı, ailemle, çoluk çocukla iftar yapmayı tercih ediyorum. Nasıl geçiyor Ramazan'da taksicilik, Ubercilik? Sıkıntılı mı? Yani elbette zor oluyor. Çok kolay değil. Oruçlarımızı tutuyoruz. Ben hiçbir orucumu bırakmadım. Çocukluğumdan beri de bırakmamıştım zaten. Hava serin, günler çok uzun değil. Bunlar avantaj. Dolayısıyla hani oruç tutmanın bir zorluğu yok. Çok susama da olmuyor güneş ve sıcak olmadığı için. Acıkmayı zaten çok hissetmiyorsunuz. Ayrıca burada Ramazan havasını fazlasıyla hissediyoruz. Yani arkadaşlarımızın bizzat teravih kıldıkları birkaç ayrı alternatif var. Bazen onlara gidiyorum. Onun dışında buradaki camilerde kariler, yani imamlar büyük oranda hafız ve kıraatları maşallah çok güzel. Çok harika Kur'an okuyorlar. Yani hatta buradaki camilere gidince Türkiye'de bizim çok da Kur'an okunmadığını, yani tecvidin, kıraatın, imamlar dahil, elbette çok iyi imamlar var ama camilerde Diyanet mensuplarının kıraatlarının oldukça zayıf olduğunu görüyorum. Burada hep bahsettiğim gibi 70'in üzerinde cami var ve çoğu hatimle namaz kıldırıyor. Hemen hemen %90-95'i hatimle namaz kıldırır. Birkaç imam birden kıldırır, değişmeli yorularak. Yani diyelim ilk 10 sayfasını bir imam okurken diğer 10 sayfasını başka bir imam okuyor ve imamların kıraatları fevkalade, gerçekten harika kıraatları var. Ben buna işte çalıştığım, chaplain olarak çalıştığım üniversitede de şahit oldum. Yani sadece Arap ülkelerinden gelen çocuklar değil, Hindistan, Pakistan, Bangladeş, farklı ülkelerden, Afrika'dan gelen, yani dili Arapça olmayan çocukların da Kur'anları, kıraatları maşallah harika. Yani ben İmam Hatip mezunu olduğum halde işte bizim üniversitenin mescidinde cuma kıldırmaya, namaz kıldırmaya çok da cesaret edemedim. Çünkü çok harika okuyor çocuklar. Çok güzel Kur'an okuyorlar. Bir de hani öyle Kur'an okuyan çocuklar varken kalkıp bir Türkiye İmam Hatiplisinin kıraatına maruz bırakmak istemedim çocukları. Ama şunu gördüm, yani Türkiye'nin dışında, insan dışındaki Müslümanlar Kur'an'a çok önem veriyorlar. Kur'an'ı çok düzgün okuyorlar. Ve böyle camilere gittiğinizde hatimle namaz kılıyorsunuz ama Ben zevkle dinliyorsunuz, hazla dinliyorsunuz. Kıldığınız namazdan, ibadetten gerçekten zevk alıyorsunuz. Yani Türkiye'deki o yıldırım imamlar, hızlı imamlar falan gibi değil. Sindire sindire Kur'an okuyorlar. Ramazan havası bence burada var. Benim bulunduğum şehirde özellikle Müslümanların olduğu yerlerde farklı Müslüman komüniteler Ramazan havasını estiriyorlar. Aynen yılbaşında Hristiyanların evlerini süslemesi gibi Müslümanlar da evlerini süslüyorlar. Çocuklarda o özentinin oluşmaması için. Teravihlere gittiğinizde Türkiye'den farklı her dilden, renkten, ülkeden böyle işte simsiyahından sarışınına, kahverengisine kadar her renkten Müslümanla yan yana namaza duruyorsunuz. Bu çok güzel, çok tatlı bir his. Ve cuma namazları mesela burada 70 küsür cami var. Cuma namazları 3 posta kılınıyor. Yani birinci posta, ikinci posta, üçüncü posta ve her postanın dolu olduğunu, her cuma postasında da ben gençlerin çok ciddi ağırlıkta olduğunu görüyorum. Yani Avrupa'da diğer Müslüman kesimlerin çocukları da dahil olmak üzere çok güzel bir Müslüman topluluk var, topluluklar var ve bu toplulukların çoğu medreselere sahip. Yani çocuklar after school dediğimiz okuldan sonra çocuklarını medreselere gönderiyorlar ve bilinçli ortalama Müslümanlar mutlaka medreselerde çocuklarına temel sureleri öğretiyorlar, kıraat öğretiyorlar, tecvid öğretiyorlar, temel İslami bilgileri öğretiyorlar. Ayrıca hafızlık çalıştıran çok medreseler de var. Yani diğer ülkeleri, kıta Avrupa'sını bilmiyorum. Fransa, Almanya filan ama İngiltere'de İslami eğitim almak çok kolay, çok yaygın kurumlar, medreseler, müesseseler var. Çocuklar hem normal pozitif okullara, klasik okullara devam ediyorlar. Ayrıca da dini eğitim alabiliyorlar. Bu imkanlar var. Mesela burada benim dikkatimi çeken şeylerden birisi de itikaflar. Camilerin hemen tamamında son 10 günde itikaflar yapılıyor. Buna göre hazırlanmış camiler. Gidiyorsunuz birkaç arkadaşla birlikte, arkadaşlarınızla birlikte farklı milletlerden Müslümanlarla son 10 gün itikaf yapıyorsunuz. Yani Kur'an okuyorsun, namaz kılıyorsun, teheccüd kılıyorsun ve iftarını, sahurunu orada yapıyorsun bir arkadaşlık atmosferinde. Ben gitmedim ama giden arkadaşlarımın anlattığını aktarıyorum size. İnşallah ben de burada camilerde itikafa katılmak istiyorum müsait olduğumda. Şu an yoğun çalışmadan dolayı işin doğrusu Ramazan'da çok yaşayabildiğimi söyleyemem. Gidebildiğim teravih sayısı sınırlı.
Eskiden her yıl Kur'an'ı okuyarak bir defa hatmederdim. Bu sene biraz işin kolayına kaçtık. Bazen dinleyerek, bazı cüzleri dinleyerek yapmaya çalıştım. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Öte yandan akşamları Müslümanların yoğun yaşadığı bir cadde var. İftardan sonra aynen Türkiye'deki gibi gençler, insanlar, kafelerin olduğu, pastanelerin olduğu o mekanlara çıkıyorlar ve tam bir Ramazan atmosferi oluyor. Zaten Ramazan'da da o caddeyi hilallerle, İslami motiflerle falan süslerler Ramazan ve bayramlarda. Yani bir Türkiye veya bir Orta Doğu ülkesinin kalabalığı, canlılığı, şenliğini orada görebiliyorsunuz. Elbette Ramazanlarda Türkiye Ramazanlarını, oradaki camileri özlüyoruz. Ama öte taraftan da duyduğumuz kadarıyla Türkiye'de İslamcı iktidarın İslam'ı, Müslümanlığı istismarından dolayı, ilkesizliğinden dolayı insanlarda dinden, imandan, namazdan soğumanın olduğunu, hatta Ramazan'da bile cumaların dolmadığını da görüyoruz. Ama buralarda yani dediğim gibi bir cami 3 posta cuma kıldırıyor. Teravihler hatimle kıldırılıyor. Bir saat sürüyor ortalama, bir saatten fazla ve insanlar gocunmadan, çekinmeden buna gidiyorlar. Çok tatlı Ramazanlar oluyor. Çok renkli Ramazanlar oluyor. Böyle rengarenk milli kıyafetleriyle, kendi yöresel kıyafetleriyle gelen insanlar oluyor. Her türden. Çocuklarını da yanına alırlar mutlaka buralarda. Kız çocukları dahil namaza gelirken küçük çocuklarını yanlarına alırlar ve onların o namaz atmosferini görmesini de sağlarlar. Yani Türkiye'nin dışında, Avrupa'da, Amerika'yı bilmiyorum ama çok ciddi bir Müslümanlık var ve bu Müslümanlar elbette kaybolan nesiller, harcanan insanlar vardır. Bu Batı dünyasının kirli tarafları içinde yok olanlar var ama görebildiğim kadarıyla Müslümanlar kendi cemiyetlerini, heyetlerini kurmuşlar, kendi camilerini kurmuşlar, medreseleri var, komüniteleri var ve kendi dini ihtiyaçlarını bir şekilde karşılıyorlar. Türklerin de elbette var. Hizmet hareketinden insanların özellikle dünyanın her yerinde bu son 10 yılda bu noktada çok güzel adımları oldu. Her yerde kültür merkezleri var. O kültür merkezlerinde namazlar kılınıyor. Mesela dün evvelsi gün orada kıldım. Çocuklara çikolatalar, pastalar, kekler, meyve suları falan dağıtıyorlar. Yarısı çocuk doluydu teravih kıldığımız yerde ve çocuklar bir eğlenceye çevirmişler. İşte salavat getirirken, dua ederken filan böyle kikirdemeler filan oluyor ama çocuk kikirdemeleri de, gülmeleri, kahkahalar da bence mescidin içinde çok da güzel gidiyor.
Pek çok çocuk, bir arkadaşım da söylemişti, bizim çocuk uçarak geliyor. Orada dağıtılan hediyeler, çikolatalardan vesairelerden dolayı ve arkadaşlık ortamından dolayı teravihlere uçarak geliyorlar. Evet, Ramazan ben biraz yoğun çalıştığım için zor geçti. Özellikle geceleri bazen sahura kadar çalışıyorum. Sahura ucu ucuna yetişiyorum filan. Dolayısıyla gece çalışınca gündüz istirahat ediyoruz ama buralarda da bir Ramazan atmosferi var. Gayet güzel geçiyor. Allah'ın arzı geniş. Müslümanlar Cenab-ı Hakk'ın var ettiği her yerde hayatlarını sürdürebilirler, dinlerini yaşayabilirler. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar dilerim. Allah'a emanet olun.